Sis var. Görünmüyor. <laughs> Nasıl, faydası oldu mu ilacın biraz? He? He? Ne yapıyorsunuz? Hı? İnşallah o ilaç seni tedavi edecek bebeğim. İnşallah. Gel. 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 Kadro bir yoklama alalım mı? on kişi tamam mı? Ha? Ha. Bir torba. İki. Dur. Dur. Tamam, ekmek çok. Gel. Dur kızım, özür dilerim. Gene bir top vereyim mi size ekmek? He? Gel. Gelin bakayım. İyi olacağım inşallah. O ilaç seni şey diyecek, tedavi edecek. Gel. Gelin bakayım. Hı. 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 Buraya inmek ayrı bir sıkıntı. Çıkmak ayrı bir sıkıntı. Hı. İşte bu gariplerde böyle yaşatmaya çalışıyoruz. Önce Allah sayenizde. Şşt. Bak. Her yerde var bu, bu kahverengi tayfası. Seni gelince bir dahakine laciverte boyayacağım. Bitti mi bir tane şey? He? Gel. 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 Gel şu otların içine dökelim de. Hı. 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 Kadar iyiymiş. Soğuk. Ya bir de buradan çıkmak var.
Bu da arabanın içinde yemeyi sever. Var iki tane. Gel. <laughs> Kocaman oldu. Çok şükür. Ne arıyorsun sen? Şurada ekmek şey etmedi, yetmedi değil mi? Hadi yiyin bari, rahatlarınızı bozmayayım da. Benim şeyi almayın, düşünmeyin. Maket bıçağını yavrum. yirmi beşe alıyorum bunu. yirmi beşe. yirmi beş papel. Ha. Soğuk. Heh. <laughs> Vay kurban olurum size. Bunlara şunlar yedirmez. Hepsini dökerim de. Şşt. Çekil bak. O bebek. O daha bebek. Heh. Dur. Ama kızım o, onlar bebek. Sen de bebekken sana da senin bebekliğin bilmiyorum ki. Maşallah senin bebekliğin de şey gibidir. Nereye gitti? Ha, sen de orada ya. Bugün cuma arkadaşlar. Ne olacak? Hemen doydu işte. Şeyi, şişti karnı. Küçücük midesi var. Yine bir Kayseri işi olsa biliyor musun? İnşallah toparlanacaksın kızım. Tek kullanımlık verdik sana. Topacımın arkadaşı. Bir yıldır burada. Tavukları yiyor dediler. Küçücük el kadar bebek. Bunda da adam buldum. Şimdi yine dağda ama mutlu. Anladın mı? Karnı doyuyor çok şükür. Önemli olan e, bunların e, zaten sokakta kimse sevmiyor ki. Hani e, sokakta kimse sevmeyince de boş boş en azından taş atan olmuyor burada. Hı. Ha, en akıllısı o. Ha git orada ye.
Bak. Şöyle şöyle. Kavga etmeyin ama, tamam mı? Kavga yok bak. Kavga istemiyorum, tamam? Kavga etmeyin, tamam mı? Şöyle dur. Kış kış cinler, kış kış. Yallah cinler, yallah gel. Tamam, onu savuşturduk, gel. Kış kış cinler, kış kış. Yallah cinler, yallah. Kış kış cinler, kış kış. O şimdi kara kara düşünüyor ne yapacağım diye. Kış kış cinler, kış kış. Yallah cinler, yallah. Ya hey, kış kış cinler diyor ki don düşüyor. Donu çekelim. Heh. Heh. Dur. Yok. Dedim mi de strese giriyorum. Yok. Ha. Neymiş, ne yiyormuş? Yok. Hanginiz gıgılıyorsunuz lan? Bak. İşte yok lan. Yok. Ha, tamam hadi. Bugün cuma.